Merhaba arkadaşlar. Türevin fiziksel yorumunun konu anlatımını bitirmiştik. Konuyla ilgili testlerimiz var. Onları çözeceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Yerden dik olarak yukarı atılan bir hareketlinin t'inci saniyedeki yerden yüksekliği H T formülüyle verilmiştir. Buna göre taşın ilk altı saniye içerisindeki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Dikkat edeceğimiz kelime şu arkadaşlar. Ortalama hızı. Ortalama hızında ne yapıyorduk? Başlangıç nokta ve sondaki noktayı birleştirip o doğru parçasının eğimini buluyorduk. Şimdi buraya bakar mısınız gençler? Buradaki konum fonksiyonu aslında nasıl bir fonksiyondur? Paraboliktir. Şimdi bak, T'ye sıfır verirsem, bak burası T, şurası H. T'ye sıfır verdiğimde buram oldu. Sonra kolları aşağı doğru olacak. Şöyle bir grafik mi olacak? Parabolik olduğu için. Bak kabataslak bir grafik çiziyorum. Sana altıncı saniye diyor. Farz edelim altıncı saniye burası olsun. Başlangıç ve altıncı saniyedeki nokta bu. İşte çizdiğim kırmızı, kırmızı doğru parçanın eğimini soruyor. E bu eğim için altıncı saniyedeki konumuna ihtiyacım var. sıfır belli. Şu aradaki fark altı. Burayı bulmak için T yerine altı yazacağım. H altı eşittir kırk çarpı altı eksi beş çarpı altının karesinden iki yüz kırk, otuz çarpı altıdan yüz seksen, buradan altmış gelir. Şuranın altmış olduğunu gördük. İşte buradaki doğru parçanın eğimi bize ortalama hızı verecek. Tanjant alfadır eğim bu arada. altmış bölü altıdan cevabımız ondur arkadaşlar. Bitti. Burada ortalama hız deyince başlangıç ve bitiş noktayı birleştiriyoruz. Buna dikkat edelim. ikiye bakalım. Yukarıdaki konum zaman grafiklerinde i tam sayıymış, i bir ile yedi arasındaymış. T I sayıları ardışık sayılardır. Bak şu ifadeye dikkat et. Madem bunlar ardışık sayı, bu zamanların arasındaki fark birbirine eşittir değil mi arkadaşlar? Gelin biz bunları bir alalım. Aradaki farklar bir olsun. Hatta şöyle gösterelim. Hızın eksi çıktığı aralıkta hareketin ters yönde yapıldığını bilen İlker, ortalama hızları hesaplarken hareket yönünü ihmal edip sonuçları pozitif buluyor. Buna göre aşağıdaki zaman aralıklarının hangisinde ortalama hızı en az bulur? Az önce ne dedim gençler? İki nokta ve bu doğru parçasının eğimini alacağız demiştik. İşte bu soruda diyor ki eğimin küçük olduğu aralık hangi aralıktır? Şimdi sıfır T bir demiş. sıfır burası, T bir de buraya, gelin biz buraya yirmi beş diyelim. Bu doğru parçasını birleştiriyorum. Bu doğru parçasının eğimi nedir? Şurası yirmi beş, burası bir. yirmi beş bölü birden yirmi beştir. Eğim derken arkadaşlar tanjantını alıyorum. Dikkat edelim. T üç ile T dört diyor. Şu grafiği silip karışıklık olmasın. T üçümüz burası. T dördümüz burası. Bunu böyle birleştiriyorum. Üçgenimi oluşturdum. Şu siyah açının tanjantına bakacağım. elli beşten elli çıkardığımızda beş. Şu aralıkta T dört eksi T üçe bir demiştik. Bu açının tanjantı beş. Şimdi arkadaşlarım altı yedi demiş. Bakın altı burası, yedi burası, birleştiriyorum. Ve buradaki açının tanjantına bakacağım. yirmi eksi on yediden üç. Şurada da ne var? bir. Tanjantı üç bölü birden üçtür. Evet, bunu da yaptık. Hepsini bulalım. T dört, T beş demiş. T dördün burası, T beşin burası kesiştiği yer. Doğrularımı birleştiriyorum ve bu doğru parçasının eğimine bakacağım. elli eksi otuzdan yirmi. Burada da bir var. Açının tanjantı yirmi bölü birden yirmidir. Şimdi T bir ile T iki demiş gençler. Bakın T bir şurası, T iki şurası. Gelin biz buraya elli üç diyelim, fark etmez. Bu da yirmi beş. Şuradaki açının tanjantına bakacağız. elli üç, yirmi beş, burada yirmi sekiz var fark. Aradaki fark da birdir. Tanjantı yirmi sekiz bölü birden yirmi sekizdir. O zaman ortalama hızı en az olan hangisi gençler? Sayı değeri düşük olan. Geldik üçe. V sıfır ilk hızıyla aşağı doğru atılan bir cismin t zamanı içinde aldığı yol denklemi işte bu denklemdir. Zaten atışlarda bu denklemi kullanıyorduk. G on metre bölü saniye kare olmak üzere V sıfır kırk metre bölü saniye hızla aşağı atılan bu cismin altıncı saniyedeki hızı nedir? Yani ilk hızı kırk metre bölü saniyeymiş. altıncı saniyedeki hızına, yani arkadaşlar buradan şunu anlamalıyız. Bize ne diyor? Bu saniyedeki anlık hızı nedir diyor. Burada türev alacağız. Şimdi gençler hani hızımız yol bölü zamandı ya. O zaman burada yol diye ifade edilen S ya. Biz buna S bölü T diyelim. Anlık hız dediği için D S bölü D T olacak. Yani altıncı saniyedeki hızı dediğinden anlık hız oluyor. O yüzden zamanı, pardon yolu zamana göre türevini alacağım. Tabii bu türev alırken de şuna dikkat edelim. V sıfır sabit, G de sabit. Burada T farklı, T'ye göre türev alacağım. O zaman arkadaşlarım D S bölü D T diyerek T'ye göre türevini alalım. V sıfır T'nin T'ye göre türevi V sıfırdır. Burada da bir bölü iki G sabit demiştik. T karenin türevini alalım.
iki başa geçti. T'nin kuvveti bir azaldı. Sonra D T bölü D T ne yani? Böyle oldu. Evet. Birden hatlar karıştı. Şimdi tekrar edelim arkadaşlar. bir bölü iki çarpı G çarpı iki T oldu. Tamam. Burada türevini aldık. Bana ne diyor? altıncı saniyedeki T yerine altı diyeceğiz ve hızımızı bulacağız. Ve sıfırımız kırk. Yer çekimi ivmesi on. iki çarpı altı. kırk altı, kırk artı altmıştan cevabımız yüz olur gençler. Bu kadar. Şimdi buna bakalım. Bir kürenin yüzey alanının iki pi santimetre kare bölü saniye ve yarıçapının sıfır virgül iki santimetre bölü saniye hızıyla arttığı anda kürenin hacmi hangi hızla değişir? Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii burada kürenin formüllerini hatırlamak lazım. Kürenin yüzey alanı dört pi r karedir. Hacmi ise dört bölü üç pi r küptür. Sana ne diyor? Yüzey alanının santimetre kare bölü saniye olarak diyor ya, buradaki birimden de alanın e, zamanın türevini almamız gerektiğini anlarız. Tamam mı arkadaşlar? Yani D A bölü D T diyeceğiz. dört pi sabittir. iki başa geçer. R'nin kuvveti biraz azalır. D R bölü D T olur. Şimdi buraya bakın. D V bölü D T eşittir. Çünkü e, bize hacmi hangi hızla değişir diyor. O yüzden buradaki hacmi de zamana göre türevini alıyorum arkadaşlar. dört bölü üç pi üç başa geçer. R'nin kuvveti biraz azalır. Sonra yarıçapın zamana göre türevini yazarım. Bize neler verilmiş? Yüzey alanının değişimi, yani burası iki pi, dört pi, iki r. Aynı zamanda yarıçapın değişimi verilmiş sıfır virgül iki. Bakın şunlar sadeleşti iki pi'ler. Buradan da dört çarpı sıfır ikiden sıfır virgül sekiz gelir. Evet, ifade budur. sekiz bölü on, on bölü sekizden beş bölü dört gelir. Yarıçapını bulmuş olduk. Şimdi gelelim buraya. dört bölü üç pi üç, yarıçapı beş bölü dörttü. Karesini alacağız. yirmi beş bölü on altı D R bölü D T soruda sıfır iki verilmiş. İsterseniz onu da iki bölü on diye yazalım arkadaşlar. Ve sadeleştirelim. beş, yani elli bölü ondan beş geldi. Şunlar gitti. Şurası da sadeleşti. dört oldu. Ne kaldı? beş pi bölü dört. Bak, hacmin değişimini buluyorum. Bu da bize santimetre küp bölü saniyeyi verir. Cevabımız Adana'dır. Yani ne yaptık arkadaşlar? Verilenleri yerine yazdık. Tabi burada bu formülleri bilmek de önemli. O yüzden katı cisimleri çalışmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Düz bir yolda bir A noktasından yürümeye başlayan bir hareketlinin zaman içerisinde A noktasından ne kadar uzakta bulunduğunu gösteren denklem X ile verilmiştir. Buna göre bu hareketli on saniye içerisinde A noktasından en çok kaç metre uzaklaşmıştır? Bak ne diyor sana? Toplam ne kadar uzaklaşmıştır demiyor. Diyor ki en çok kaç metre uzaklaşmıştır? Bir kere buna dikkat edeceğiz. Şimdi elimizde üçüncü dereceden bir konum denklemi var. Bu denklemin grafiğini çizmek istiyorum. Ona göre anlatacağım arkadaşlar. Hatırlarsanız Rolle teoreminde demiştik ki türevinin sıfır olduğu noktaları buluyorduk ya. Ve türevinin sıfır olduğu noktalarda aslında fonksiyonun grafiğinde kıvrımın olduğu noktalardır. Çünkü şu noktada teğet x eksenine paraleldir. Bu noktada teğet x eksenine paralel, eğim paralel olduğundan sıfırdır. E, eğim sıfır olunca türevinin sıfır olduğu anlamına gelir demiştik. O zaman buradaki konum grafiğini t'ye göre türevini alacağım. Sıfıra eşitleyeceğim. Yani türevinin sıfır olduğu zamanları bulacağım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Dx bölü dt neymiş? üç t kare eksi on sekiz t artı on beş eşittir sıfır. Her tarafı üçe böldüğümde t kare eksi altı t artı beş eşittir sıfır. T eksi beş, t eksi bir eşittir sıfırdan t'miz beş ve bir gelir. Demek ki birinci saniyede ve beşinci saniyede türevleri sıfır. Bu ne demek? Grafik böyle kıvrımlar yapıyor demek bu noktalarda. Şimdi grafiğini çizelim de bir anlatalım. Daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlarım şurası x, burası t. T'ye sıfır verdiğimde başlangıç sıfır oluyor değil mi? sıfır eksi sıfır artı sıfırdan sıfır. Şuraya ben bir diyeceğim. Şurası da beş arkadaşlar. X'e bir yazarsam bak ne geliyor? bir eksi dokuz artı on beşten yedi mi geliyor? yedi. O zaman bu kıvrım şöyle bir kıvrım olacak. Ve şuranın yedi olduğunu biliyorum. Peki x'e beş verirsem ne olur? Erinmeden yaz. beşin küpü yüz yirmi beş. dokuz çarpı yirmi beşten şöyle yazalım. beş kere dokuz kırk beş. on sekiz iki yüz yirmi beş artı on beş çarpı ne demiştik? beş demiştik. yetmiş beş. yetmiş beş yüz yirmi beş daha iki yüz. iki yüzden iki yüz yirmi beşi çıkardığında e, eksi yirmi beş. Demek ki bu da böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle ne olduğunu biliyorum. Eksi yirmi beş. Şimdi dikkat et. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaman bir iken şurası A noktası. A noktasından yedi metre uzaklaşmış. En fazla değil mi? Zaman beş iken A noktasından yirmi beş metre uzaklaşmış. Bir de zamanı on olarak düşünelim ve T yerine on yazalım. onun küpü bin.
dokuz çarpı onun karesinden dokuz yüz artı on beş çarpı ondan yüz elli. Buradan iki yüz elli gelir. Yani zaman on iken arkadaşlar çizdim çizdim çizdim. Burası bize neyi verdi? iki yüz elliyi. Bize ne diyor? A noktasından en çok ne kadar uzaklaşmıştır? İşte burada değerli öğrencilerim, şurayı görüyorsun değil mi? A noktası sıfırın olduğu nokta. Sıfırdan ne kadar uzaklaşmış? iki yüz elli metre kadar. O yüzden cevabımız iki yüz elli olacak. Silindir şeklindeki bir su deposunun taban yarıçapı üç metre, yüksekliği on metredir. O zaman şu silindiri bir çizelim, gözümüzde canlansın arkadaşlar. Bunun yüksekliği on, yarıçapı da üçmüş metre. Depoya sıfır virgül dokuz pi metreküp bölü dakika hızla su akıtan, akıtan bir musluk takılıyor. Şimdi arkadaşlar metreküp dediği için hacim olduğunu anlayacaksın. Bölü dakika diyorsa demek ki türevini alacaksın zamana göre. Hacmi V diyoruz arkadaşlar. Hacmin zamana göre türevi sıfır virgül dokuz pi metreküp bölü dakikaymış. Buna göre su seviyesinin yerden beş metre yükseklikte olduğu anda suyun yüksekliğinin anlık değişim hızı nedir demiş. Arkadaşlar bakın. Şurada bize diyor ki şuraya H dersek buradaki suyun hacmi nedir arkadaşlar? V olarak gösterelim. Taban alanı çarpı yükseklikten taban alanı pi r karedir. R üçtür. Yükseklik de H'dir. Yani biz buradan hacmi ne buluruz? dokuz pi H. Tamam. Bana yüksekliğinin anlık değişim hızını soruyor. Yani şunu pek kullanmayacağız arkadaşlar. Yapacağımız iş burada hacmin zamana göre türevini almak. dokuz pi de sabit. E, yüksekliğin anlık değişim hızını soruyor. Yani burada H'nin de zamana göre türevini bulmamız gerekiyor. Ve soru bunu soruyor arkadaşlar. D V bölü D T soruda sıfır virgül dokuz pi verilmiş. dokuz pi D H bölü D T. Sadeleştirdiğimde yüksekliğin değişim oranı burada sıfır virgül bir metre bölü saniye oluyor. Hatta burada dakikaymış. Metre bölü dakika oluyor gençler. Cevabımız Denizli'dir. Bakın sorular gerçekten çok çok güzeldi. Özellikle beşinci soruda rol teoremini kullandık. Rol teoremi derken şundan bahsediyorum. Kıvrımının olduğu noktalarda türevi sıfır ya arkadaşlar. O yüzden kullandık diyorum. E bunlar da yapılabilecek düzeydeydi. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki testte görüşürüz arkadaşlar.